Herkese merhaba dostlar. Ben Murat. Casino Kaptanı kanalımda bugün Sweet Bonanza ile yine sizlerle birlikteyiz abi. Düşük altı bin liralık güzel bir kasamız var. iki bin sekiz yüzü hiç durmadan yapıştırdık. Bonanza'ya yine almaya geldik. Yani anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Güzel oğlum. Uzatmayla başladık. Tertemiz. Umarım böyle devam edersin. Bak geçen gün uzatmalar çok güzel işimize yaradı. Bugün de işimize yarasın. Senden ricam Bonanza. Güzel. Erik, e, karpuz. Başka bir şey yok, yeşil. Ne diyorsun? Ba- Neyse tamam, okey, bir çarpan daha. Bir çarpan daha versen şöyle bir on x'i yapıştırsaydın güzel olurdu da. Yine eyvallah eyvallah. En azından kasayı iki bini aldık. Daha on bir turumuz varmış. on bir turumuz var. Şöyle karla başlasak mükemmel olur abi. Mükemmel olur. Hadi oğlum. Hadi lan Bonanza. Bak yirmi beş çarpanı. Ananı sikeyim, çok güzel ekran. Ver oğlum. Ver yeşili. Ver yeşili. Ananı avradını ver yeşil. Yeşil ver. Orospu çocuğu yeşil ver la. Çok güzel ekran amına koyayım ya. Karpuz yedide kaldı. Şerefsiz ya. Tamam güzel kasayı aldık da. Oradan çok daha fazla alabilirdik ya. Ver oğlum üzümü. Ama üzüm ver la. Kesme bir anda amına koyayım. Tamam. Eyvallah eyvallah. Daha vermeyecek bu turluk. Yani yani en azından karla başladık abi. En azından karla başladık. Şöyle bir üç bin iki yüze çık, hatta üç bin altı yüze direkt yapıştıralım. üç bin altı yüzü yapıştıralım abi. Bu tur, bu tur şöyle bir on K'ya çıkarsan mükemmel olur be. Vallahi rahat rahat oynarsak. Bak rahat rahat oynadığımızda şu, şu all-in'e bulaşmadığımızda çok güzel kazançlar elde ediyoruz. Ama ister istemez yani sürekli vermediği için o all-in'e gidiyoruz bazen. Erik çok güzel oğlum. Üzüm bak karpuz mükemmelsin lan. Mükemmelsin oğlum ya. Tertemiz buradan koydu çocuğu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? İki katını direkt aldık. Direkt iki katını aldık. yedi turumuz var. Güzel oğlum güzel. Güzel. Böyle devam böyle devam. Abi inanılmaz ya. Yemin ederim bak geçenki gibi. Yani bir tık devam eder mi diye baktım da yok. Elma gelse yok yine kalacaktı. Yine yedide bırakacaktı her türlü. Onun için sıkıntı yok abi.
Kasayı buradan on K'ya çıkardık. Çok güzel hızlı şekilde kasayı yükseltiyoruz. Yani Bonanza'yı zaten açık buldunuz mu hızlı bir şekilde alıp kaçmak gerekiyor abi. Yoksa bir anda oyun kapatıyor, ağzımıza sıçıyor bir nevi. Onun için alıp kaçacağız abi. Şöyle kasayı bir tık daha yükselteceğiz. Yükselteceğiz de şöyle bir dört bin iki yüz iyidir ya. dört bin iki yüz iyidir abi. dört bin iki yüzü yapıştırdık. Şöyle bir bol şansınızı alırım yorumlara. Ee, bu turda yani bu tur zarar yazabilir. Öyle bir şey aldım. Muz. Erik yedide kalacak. Aynen öyle, aynen öyle. Yani yeşil verirsen bak burası devam eder misal. Ver oğlum yeşili, tamam çarpan. Ver oğlum çarpanı. Ver çarpanı, ver. Nice oğlum, nice. En azından kasayı aldık. En azından kasayı aldık abi. Yani zaten bu tur pek bir şey beklemiyordum. Kasayı almamız iyi oldu. En azından zarara koymadı. Oyunun kapalı hali bile zarar yazmıyor amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Uzatma da geldi üstüne. Şu uzatmadan bak bir şeyler alabiliriz aslında ya. Ver oğlum. Hadi lan. Yap bir şeyler amına koyayım. Mor gelmedi. Ay amına koyayım be senin. Şerefsiz ya. Ver oğlum maviyi. Mavi erik. Amına koyayım erik bak, erik yedi de. Karpuz yedi de. Yapma şunu ya. Uzatmayı boş gitti ya. Abi dört bin sekiz yüze çıkardık. dört bin sekiz yüze çıkardık. Yine taktiğimize döndük abi. Yarı yarı. Yarı yarı taktiğimize döndük. Vallahi dostlar çok işe yarıyor. Özellikle düşük kasalarda. Hani o yarı yarıya bir anda giderse farma dönün abi. Bunu da söylüyorum her seferinde. Eğer yarısı gittiyse direkt farma dön aga. Daha da zorlama çünkü bak risk oranı daha fazla oluyor. Eyvallah verebilir de ama gerek yok bence o riske. Zaten farmdan da zorlasanız bence oyuna sokabilir. Sokmazsa da daha sonra zorlarsınız. Şimdi oyunumuza geri dönelim. elli x geldi, devam et buraya. Üzüm geldi. Üzüm geldi. Üzüm geldi. Mor da geldi. Mavi de geldi amına koyayım ya. Tertemiz. Buradan buradan affetmedik. Buradan affetmedik. yirmi iki bini Bonanza'ya koyduk. Koyduk yani ya. Amına koyayım mükemmel yerde yine elli x geldi bak. Geçen gün de çok güzel yere yüz x gelmişti. Yine kasamızı bu şekilde katlıyoruz. Hadi oğlum. Yeşil yedide kalmasa güzel olurdu be.
Evet. Erik. Eyvallah eyvallah. Abi yirmi yedi bine çıktık. altı bini yirmi yedi bine çıkardık. Şöyle kasayı bir tık daha yükselteceğiz. Ee, öncesinde dostlar bugün nerede oynadığımı merak ediyorsanız yorumlarda birincisi olacak, bir haberiniz olsun merak edenleriniz varsa. Ekstradan da hediyelerimiz var. Onlara da bakabilirsiniz abi. Israr yok. Merak eden varsa bakabilir. Şimdi yirmi yedi bin dokuz bini yapıştırdık. Bu tur yine kasayı ucu ucuna verebilir. Onu da söyleyeyim. Ya tam zarar yazacak ya da kasayı verecek. Kar yazacağını pek düşünmüyorum. Bu turdan sonrası önemli. Bu tur zaten dokuz K'yı yedireceğiz. Anlaşıldı o. Önemli olan iki üç tur üst üste zarar yazmaması abi. Eğer o kapandı zaten iki üç tur üst üste zarar yazdı mı bil ki Bonanza yavaştan kapatıyor abi. Yavaştan kapatıyor. Onun için umarım öyle bir şey olmaz. Olmasın yani. Son tur verecek gibi. Bir çarpan daha. Eyvallah eyvallah. Bu da yeter, bu da yeter. Tamam zarar yazdın ama öyle çok fazla zarar yazmadı. Dediğim gibi yine ucu ucuna kasayı verdi abi. Yine ucu ucuna kasayı verdi. iki buçuk K zararımız var. Dert değil. Her türlü kasamız güzel. Yükseltmeye devam edeceğiz. Şöyle kasayı da yükseltmeye devam edeceğiz. Çünkü ee, gözümüz yükseklerde. Gözümüz yükseklerde. Hadi oğlum. Hadi. Şöyle on iki bini bastık. Buradan ver, bak vereceksin direkt. Direkt ver de kasayı direkt ver, rahat rahat gidelim. Kasayı ver direkt, rahat rahat gidelim. Hiç uğraştırma bizi. Verdin karpuzu. Çarpan yok. Çarpan yok. Bak çarpan atman gerekiyor artık. Güzel. Eyvallah, buradan üç beş bir şeyler aldık. dört beş aldık. Tertemiz abi. Yarısından fazlasını aldık. İçeride beş K'mız var galiba. altı K. Eyvallah. altı K'yı da verir. beş turumuz var daha. Hadi oğlum. Hadi gözünü seveyim be. Tamam Erik bak uzatma geldi. Uzatma geldi çarpan. Tamam tamam sıkıntı yok. Dert değil abi. Erik geldi. Amına koyayım be. yirmi çarpan çok boktan yere gitti ya. Neyse yirmi çarpanlar boktan yere gitsin de şu elli x'leri güzel yere at. Bonanza. Hadi oğlum. Ama bu tur vermen gerekiyor biliyorsun değil mi? üç turumuz kaldı. Bu tur vermen gerekiyor. Yeşil. Ananı avradını sikeyim ama be.
Eyvallah, eyvallah. Ee, geldi abi. İki tur üst üste bunu yaptıysa, yani benim bildiğim Bonanza bu tur patlatacak güzel şekilde. Umarım tahmin ettiğim gibi olur. Yoksa kasamız yine bir anda düşer. on K'ya falan düşer. Hani yine çok zarara sokacağını düşünmüyorum. Böyle bin liradır, bin altı yüz liradır. Misal bu tur verdi bence. Karpuz geldi. Tertemiz maviler de geldi. Ver oğlum çarpan. Ver güzel bir çarpan. Ananı sikeyim, güzel çarpan ver, güzel çarpan. Amına koduğumun oyunu. Yarısını aldık da amına koyayım çok, yani bin takla kazancı be. Ver karpuz yeri. Tamam, bu tur vermen gerekiyor. Bak ver oğlum çarpan. Artık ver şu çarpanı be. Ananı sikeyim, çarpan ver çarpan. Güzel. Güzel. Burada aldık işte amına koyayım. Burada aldık. yirmi beş bini direkt buradan koyduk. Tertemiz iki katına çıkardık abi. altı bin liradan şimdiden kırk bin liraya geldik ve daha devam edeceğiz. Daha devam edeceğiz. Daha Bonanza'yı zorlayacağız. Alacağız Bonanza'dan ya. Kaçarı yok amına koyayım. Eyvallah eyvallah. Buradan da aldık abi bir şeyler. Buradan da dört bin aldık. Tertemiz. Çok güzel ilerliyoruz. Her zaman dediğim gibi <laughs> umarım böyle devam eder. Umarım böyle devam eder. Hadi oğlum erik. Başka bir şey gelmez ya. Gelmez gelmez. Eyvallah. Çarpan güzel. Buradan da bir on K. Hatta daha fazla on iki. Tertemiz. elli bine çıkardık. elli bine çıkardık. Mükemmelsin be oğlum ya. Valla Bonanza var ya bu aralar abi her... Bak artık söylemekten bıktım. Abi oyun deneyecekseniz Bonanza'dan deneyin. Bak şakası söylüyorum. Gidip Gate of'ta, Sugar'da paranızı yedirmeyin. Tam oralarda verir ama Bonanza şu an daha açık. Onu da söylüyorum her seferinde. Sizin için söylüyorum. Yani zorla gidin oynayın demiyorum. Ama zorlayacaksanız Bonanza'yı zorlayın. Bu kadar net abi. yirmi beş K'ya çıkardık. Dediğim gibi <coughs> durmak yok şimdilik. Oyun bir tık kapanana kadar, yani böyle kapandığını belli edene kadar zorlayacağım abi. Artık nereye kadar gidersek. Ya kasayı sıfırda görebiliriz ya da uçurabiliriz. Onu da söyleyeyim. Yeşil geldi. Başka ne gelir? Çarpan. Anca çarpan gelir. O da gelmedi. Sıkıntı yok. Yarısından fazla. Yarısını aldık. Yarısını aldık.
Yavaştan hastalık da gidiyor dostlar. Ee, sonunda. Amına koyayım. Çarpan neyse, güzel güzel. Buradan da buradan da direkt aldık. otuz beş K'yı da buradan aldık. Hatta kırk K'ya geldik. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim be. Mor. Çarpan. Ver oğlum çarpanı. İki olmaz amına koyayım be. O yüz x burada olacaktı işte ya. Tam bu çarpan da güzel de bitirdi direkt. Direkt bitirdi amına koyayım. İnanılmaz ya. Neyse neyse. Abi direkt otuz beş bini yapıştıracağız. Bu arada dostlar altı bin aboneye çok az kaldı. altı bin aboneye yetişmek için şöyle abone olmayı unutmayın abi. Yapıştırın aboneliği. Şimdi geldik. otuz bini yapıştırıyoruz abi. otuz bini yapıştırıyoruz. Buradan güzel bir şeyler alabilir miyiz bilmiyorum. Yani bu tur yine az önce dediğim gibi bu tur ucu ucuna yine kasayı verebilir. Ama sıkıntı yok. Kasamız hala çok güzel kasamız var şu an. Yani zorlamaya değer bir kasa. Onu da söyleyeyim. Buradan nereye gideceğiz işte onu da merakla göreceğiz abi. Erik geldi yalnız bak. Burası devam eder. Burası devam eder. At çarpanı amına koyayım, ne diyorsun be? Ne diyorsun amına koyayım be? Tertemiz buradan yüz dört bini koyduk. Bonanza oğlum, artistik yapmayacaksın. Yapmayacaksın oğlum. O yüz x'i boş ekrana atarsam böyle beş bin takla kazancıyla sokarım sana. Adam ol amına koyayım. Tertemiz yüz elli bine, hatta yüz altmış bine geldik. İnanılmaz, inanılmaz. Bonanza yine yağdırıyor abi, yağdırıyor. Bu arada dostlar bugün nerede oynadım merak ediyorsanız yorumlara sabitleyeceğim. Birincisi, birincisi olacak. Dediğim gibi kırk bine geldik. kırk bini yapıştırdık. Daha da zorlayacağım abi. Daha zorlayacağım yani. Tamam güzel altı bini yüz yirmi bin yapmış olabiliriz ama daha da yükseltebiliriz. Daha da yükseltebiliriz. Onun için risk alacağım. Beni biliyorsunuz. Ee, bir yerde tabii yiyeceğiz de. <laughs> Bakalım. Neyse onu şimdi kötüyü çağırmayalım. Kötüyü çağırmayalım. Hadi oğlum. Hadi gözünü seveyim be. Yapıştır oğlum şuralara. Ver eriği. Güzel. Yeşil. Ananı sikeyim be. Neyse neyse. Yani on beş bini aldık. yirmi beş K içeride kaldı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir kırk daha yapıştıralım. Bir kırk K daha yapıştıralım. Konuşamadım amına koyayım. Yine Kürt damarımız bastı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, bu tur vermen gerekiyor işte. O yüz x'e elli x'i buralara vermen gerekiyor bak. O dört bin, az önceki dört bin takla kazancına şöyle bir elli x yüz x aldık mı iki yüz banko zaten. İşte öyle bir ekran bekliyorum. Oyun hala güzel gösteriyor. Çarpanlar fena geliyor. Onun için zorlamaya devam. Zorlamaya devam. Ama vermen gerekiyor değil mi Bonanza? Mavi. üç turumuz var. Kasa şu an full içeride neredeyse. Ananı sikeyim, çok güzel ekran. Devam et oğlum, muz geldi. Muz geldi de başka ne sikim gelir ki? Çarpan da vermedi. Yine şom ağzımızı açtık da hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı amına koyayım. İnanılmaz ya. Bir anda abi altmış K gitti. Yapacak bir şey yok. Bunun riskini aldık zaten. Şimdi kaç basalım? Abi elliye çıkar. elliye çıkar max'tan yapıştır abi. Spamlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu tur yani çok güzel bir şeyler de alabiliriz. Ama aynı şekilde kasa bir anda da bitebilir. Ama dediğim gibi bunun riskini aldım. Ver oğlum. Ver ver ver. Amına koyayım, çarpan ver ya. Yutkunamadım bak amına koyayım ya. Bonanza taşacak geçme ya. Tamam, güzel uzatma geldi. Uzatma geldi. Bak şuradan döndür ya oyunu. Buradan da oyunu döndürmen gerekiyor. Bak çok güzel ekranlar geliyor. Ama bir türlü güzel çarpana... Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Artık şu yüz x'i adam akıllı bir yere at ya. Allah'ım sabır ver ya. İnanılmaz. Yok bir anda gitti yani. yirmi K. Yani içeride bir yirmi beş K'mız var daha. En azından kasayı versin. Yemin ederim taşşak modunu aldı bak, anasını avradını sikeceğim bilgisayarına. Oğlum versene artık, ananı sikerim bak ha. Abi zorlayacağız yani. yüz altmıştan seksene düştük. Ben artık bu kasayla kaçmam. Ya bitiririm ya da zorlamaya devam edeceğiz. Zorlamaya devam edeceğiz yani. Kaçarı yok. Kaçarı yok. Şöyle bir bol şansınızı yorumlara yapıştırın abi. Hadi oğlum ya. Bu tur ver amına koyayım ya. Ver de kaçayım, tamam, daha da zorlamayacağım ya. Vallahi bak. Ver de kaçayım. Hani normal kasaya da getirsen kaçacağım artık.
Güzel ekran. Güzel ekran. Ver çarpanı. Ver çarpanı, tamam eyvallah. on altı çarp yirmi altı çarpan, ben onu on görmüştüm. Kasayı direkt aldık. Kasayı direkt aldık. Çok güzel bu. Kaç turumuz var? altı. Hadi oğlum be. Hadi be Bonanzam. Yaparsın bir şeyler be. Kalplere bak, kalplere. Ananı sikeyim, kalplere bak. Güzel. Direkt çarpan ver. Direkt ver çarpanı bak. Güzelsin oğlum. Karpuz geldi. Ananı sikeyim. Ananı sik- kalp. Kalp de geldi, koydu çocuğu amına koyayım. Koydu çocuğu. Anasını avradını siktik. Bu kadar. Bu kadar amına koyayım ya. İnanılmaz. dört yüz K'ya bir anda amına koyayım kasa gidecek diye beklerken dört yüz K'ya çektik. Daha da zorlamam. Daha da zorlayanı siksinler. Tertemiz. Bu kadar. Bu kadar. Ben sana dedim. O Rus bu çocuğu bu kadar verirsin işte. Dostlar. Vallahi daha zorlamaya gerek yok. Dediğim gibi bugünlerde oynadım merak ediyorsanız yorumlara sabitleyeceğim. Hediyenizi de almayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.
Bitch on the go, feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock, I don't fuck her revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I be what I want, or I act like a toddler. Call up the scammers, I need me a